Antepli gezginden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pişirici Kebap'a geldik ve Pişirici Kebap'ın veliahtı olan Abdülsamet'le beraber video çekeceğiz.
Hoş geldin abi. Hoş geldin.
Abdülsamet, bugün bize ne yapacaksın?
Abi bugün size küşleme yapacağım tavada, tereyağında.
Evet.
Bir de salata yapacağım size.
Evet.
Evet.
Son zamanların zaten sosyal medyanın fenomeni oldu.
Aynen.
Evet, şu böyle alırsanız Sinan, alıyor musun? Evet, şimdi içeriye geçiyoruz. Hadi başlayalım Abdülsamet.
Evet abi başlayalım ya.
Evet, şu an Abdülsamet'le beraber küşlememizi yapacağız. Evet, şu an genel bir çekim alıyor. Evet.
Evet abi.
Abdülsamet, sendeyiz.
Küşleme yapacağız abi.
Evet, şöyle kameraya doğru bir, evet.
Bu gördüğün her koyunda 250 gram çıkıyor.
250 gram.
Aynen abi, her koyunda 250 gram çıkar. İstersen başlayalım.
Başlayalım. Geçelim videomuza. Evet, şimdi Abdülsamet Usta ile beraber videomuza başladık. Mikrofonu uzatayım mı? Ha, mikrofonu sana uzatabilirim aynı zamanda.
İstersen abi.
Abdülsamet, son zamanlar sosyal medyanın fenomeni oldun.
Aynen. Aynen abi, eyvallah.
Evet. Şu salata videosuyla öne çıktın galiba.
Aynen. Aynen abi.
Oradan sonra devam ediyorsun.
İlk bir TikTok videosu vardı.
Evet.
Emre abi o çekmişti. 15 milyon izlenmişti.
Emre Kara 15 milyon.
Aynen Emre Kara, aynen abi.
Evet, ondan sonra zaten.
Öyle pazar günü yoğunlukta normal bir şekilde çalışırken video tuttu şansımıza.
Evet. Yaş kaç Abdülsamet?
Aynen abi. Yaş 14 abi.
Arkadaşlar bak görüyorsunuz 14 yaşında ama cayır cayır çalışıyor.
Evet abi.
Ve şu an bize küşlemeyi yapacak. Evet.
Etlerimiz hazır. Şimdi saplayalım.
Saplamaya geçtik. Şu mikrofonu ben sana uzatayım Abdülsamet. Abdülsamet, aynı zamanda diğer kebaplarınız neler yapıyorsunuz?
Evet.
Onları da...
Abi kıyma çeşitleri var. Adana, sade kıyma, zebzeli simit, kuşbaşı, pirzola, lokum, ondan sonra Maraş taraklı, patlıcan kebabı.
Evet. Evet. Evet.
Çoğu kebap çeşitlerimiz var.
Evet, yani takipçilerimize hepsine önerebiliriz.
Aynen. Aynen aynen abi, hepsi de güzel.
Bıçağı alayım buradan ben.
Tamam.
Alayım. Şöyle. Evet.
Şimdi bunu tavada kiremitte abi.
Evet.
Onun içine yağ atacağız, ısıtacağız tavayı.
Orada sunumunu yapacaksın.
Aynen, hafif pişecek. Hafif pişecek ocakta. Devamını tavada sonunda hazırlayacağız abi.
Son zamanlarda Instagram'da görüyorum videoları artık sen çekiyorsun bile.
Evet, aynen abi.
Çok böyle bir sevilen yüzü oldun şeyin, sosyal medyanın.
Aynen. Aynen abi. Aynen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak daha 14 yaşında Abdülsamet ama işin şu an piri oldu, yetişiyor. Pişirici kebabın gelecekteki veliahtı.
Eyvallah abi. İstersen ocağa atalım abi.
Evet, ocağa geçelim.
Küşlemelerimiz.
Tamam, evet, şimdi küşlemelerimizi ocağa atıyoruz.
Evet abi.
Abdülsamet, bu yetenek böyle nereden geldi, nereden bulaştı bu işe?
Evet abi. Abi.
Böyle bu kadar merakı sardın. Bir de şey diyorlar, bu Instagram'da ben yorumları falan okuyorum.
Aynen. Evet.
Aynı zamanda okulu devam ettiriyor mu?
Aynen okula devam abi.
Evet, okula devam.
Şimdi 8. sınıfa geçtim.
Aynı zamanda da işe de devam.
Aynen. Aynen abi. Hem okul hem de bu mesleği yapıyorum.
İş. Seni örnek alan çok. Şu an sosyal medyada bayağı kişi örnek alıyor.
Aynen aynen abi. Eyvallah. Aynen. Aynen. Yorumlarda yazan da çok işte
Çok değil mi?
okul okumuyor işte.
Evet, okumuyor.
Aynen.
Ama biz yine cevaplıyoruz oradan.
Evet abi.
Okuyor ve aynı zamanda babasının iş yeri olduğu için çalışıp gidiyor yani, işi de öğreniyor.
Evet abi eyvallah. Aynen aynen abi. Aynen.
İleride daha belki büyük bir usta olacaksın.
Aynen.
Türkiye genelinde, dünya genelinde.
Aynen inşallah abi. İnşallah inşallah abi.
Yani neden olmasın? Evet, şöyle Sinan biraz yaklaşırsan küşlemelere. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Küşlemelerimiz pişiyor. Evet. Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman zaten bütün kebaplar var. Hepsini öneriyoruz değil mi?
Aynen. Aynen abi. Şimdi bir de kebabımız pişerken bir salata yapayım size, buyurun.
Tamam, başlayalım salataya.
Tamam abi.
Evet. Tamam. Şu an Abdülsamet salatayı yapmaya başlıyor.
Evet abi.
Evet. Instagram'daki gibi şu bir tane meşhur videosu var.
Aynen aynen abi.
Tak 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 doğru şimdi. Abdülsamet, şimdi burada tatlı olayımız var mı?
Evet abi. Aynen.
Bize hangi tatlılar var?
Abi irmik tatlımız var, katmerimiz var, baklava var, havuç dilimi, şöbiyet.
Evet. Evet. Yani hepsi var.
Hepsi mevcut. Aynen abi.
Yani geldikleri zaman burada hepsini bulabilirler.
Aynen aynen. Katmeri biz burada yapıyoruz aşağıda.
Katmerimiz burada yapıyorsunuz.
Ustamız yapıyor.
Evet, fırınımız da var. Fırın diğer tarafta, yan tarafımızda hemen.
Aynen fırınımız var. Aynen. Aynen.
Pide çeşitleri falan.
Aynen hepsi hepsi aynen.
Ya hepsini yapıyorsunuz.
Aynen abi.
Yani kebap dahil, pide, lahmacun, bütün hepsi var.
Aynen. Aynen pide çeşitleri, lahmacun. Aynen abi.
Yani yok yok. Pişirici kebaba geldiğiniz zaman hepsi burada mevcut.
Aynen abi.
Bulacaksınız. Şu an salatamızı yapıyoruz. Normal çoban salatamı.
Aynen abi çoban salatası.
Evet, çoban salatamızı yapıyoruz.
Başladı.
Evet. Görüyorsunuz bıçak tutmayı. Evet. Evet, çatır çatır kebap ve salata yapıyor. Evet, bugün Abdullah Usta yok. Abdülsamet'le yapıyor. Ama özellikle biz zaten Abdülsamet için geldik buraya. Video çekimi için. Abdülsamet'le yapacağız çekimimizi. Artık Abdullah Usta sona doğru gelirse geldi.
Aynen.
Yoksa çekimimiz Abdülsamet'le beraber devam edecek. Arkadaşlar burası çok sıcak. Arka tarafımız ocak olduğu için vallahi ter akıp geliyor ama yapacak bir şey yok. Evet. Evet, şu an salatamızın sosunu döküyor.
Evet abi burada salata sosumuz var.
Sosun içinde neler var Abdülsamet?
Abi tuz var, pul biber var, nane var, nar ekşisi var, yağ var, sirke var.
Evet. Yani bayağı baharat var.
Aynen, aynen abi.
Evet. Şu an salatamızı da yaptık. Sinan aynı zamanda şu tarafa bir gelsene bak. Yine içli köftemiz. İçli köfteyi falan bunları da al direkt. İçli köftemiz var arkadaşlar. Aynı zamanda şu kavurmaya da gel. Kavurmaya al. Bu kavurma zaten şu bir karıştırayım ben. Antep'in vazgeçilmezinden. Kavurma şöyle alıyor musun Sinan? Gaziantep'in vazgeçilmezi. Ciğer kavurması. Evet, şu an şeye geçtik. Abdülsamet tereyağına.
Tereyağında suyum abi aynen.
Mikrofonu yaklaştırayım. Evet, küşlemelerimiz bitti. Şu an Abdülsamet çekiyor. Arkadaşlar sesler zaten bize kadar geliyor.
Evet abi de hareketimizi yapalım kamerada.
Tabii o meşhur hareketimizi yapıyoruz beraber. Şimdi yukarı gel bakayım. Sinan görüyor musun? Aldın mı? Tamam, şimdi buradan Abdülsamet'le beraber masaya geçeceğiz. Salatalarımızı da koyalım.
Ejder abi o 28'e az malzeme tam. Orada her şey bir çorba, salata da burada.
Evet, şu an buradan masaya geçeceğiz. Masada tadına bakacağız Abdülsamet'le beraber.
Çorba diğer mezeler at yeter. İki kişi.
Şu an Abdülsamet servisimizi yapıyor. Evet, bütün yanına gelen mezelerimiz de geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çoban salata, soğan piyazı, çiğ köftemiz,
Aynen abi, çiğ köftemiz, haydari, bu lahana, limon turşumuz, bu dövme çorbamız abi, yaz aylarında veriyoruz abi.
haydari, lahanamız, limon, dövme çorbamız yaz ayları için.
Soğuk dövme çorbası.
Evet. Evet, şu an Abdülsamet'le beraber yemeğe geçtik.
Evet abi. Evet.
Evet, bir tadına bakalım.
Evet abi.
Sizlere zaten öneriyoruz ve tadına baktıktan sonra da önereceğiz. Abdülsamet. Oo, benim elim yandı.
Aman hava sıcak abi, aynen.
Ben vallahi orası bayağı sıcakmış. Şu Sinan şöyle bir yaklaştırırsan. Evet, şu an küşlemeyi tadına bakıyoruz. Vallahi biraz sıcak ama ağzımız yanmasın. Bir saniye. Arkadaşlar lokum gibi zaten bir anda ağzına dağılıyor. Abdülsamet sen de al tadına bir bak oradan.
Tamamdır abi.
Zaten böyle sohbet ede de yiye yiye gideceğiz. Arkadaşlar yemeğe devam ediyoruz. Tadı harika. Şu an bak ben ikinciye geçtim. Abdülsamet eline sağlık. Bu arada güzel olmuş yani.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol.
Hiç sertliği yok değil mi? Pamuk gibi.
Pamuk gibi yumuşak yani, öyle dediğin gibi, dedin ya bir hayvanda kaç gram olur diyordun.
Aynen aynen abi. Aynen. Aynen 250 gram her koyundan çıkıyor abi.
250 gram oluyor. Fazlası olmaz zaten.
Aynen. Aynen evet.
Yani bir nadir bulunan bir et.
Aynen aynen abi.
Zaten videoda biz görüyoruz.
Evet.
İnsanlar genelleme talepleri yüksek buna.
Aynen aynen abi.
Evet arkadaşlar, gelip
Yani gelip merak ediyorlar. Bir de sunum zaten tereyağında sunum.
zaten sunumun çok güzel.
Aynen.
Tereyağıyla sunuyorsun.
Aynen.
Salatanın tadına bakalım arkadaşlar. Abdülsamet yaptı. Yani zaten güzel de biz yine bir tadına bakalım.
Buna bir de en çok lezzeti ver onu içindeki sosu abi.
İçindeki sos değil mi?
Aynen aynen abi.
Çünkü özel bir karışım vardı böyle.
Aynen aynen.
Yine bir 10 çeşit baharat var içinde.
Aynen çok.
Şunu merak ettim Abdülsamet.
Evet abi. O dövme çorbası abi.
Sadece yaz aylarında mı oluyor?
Aynen aynen abi. Yaz aylarında soğuk dövme çorbası.
Ya bunun da tadına bakalım arkadaşlar. Şöyle bir yaklaşsan Sinan bu dövme çorbasına da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an ben daha ilk defa deneyeceğim. Vallahi deniyorum bakalım. Yo ben bir kaşık daha alayım. Sinan. Harbi güzel, tadı güzelmiş yani.
Aynen.
Ben daha ilk kez denedim. Ben beğendim.
Afiyet olsun abi.
Şuradan bir tane de ben şu Sinan'a uzatayım. Sinan aklıma gelmişken vallahi var ya. Sen şöyle bir Sinan şöyle bir gel.
Öyle bakıyor.
Evet. Arkadaşlar kameraman çekiyor burada bakıyor vallahi. Dayanamadım bir tane. Uzattım oraya. Şu an Abdülsamet irmik helvası da vardı.
Evet abi. Aynen irmik helvası yapalım abi.
Diğer tamam irmik helvası yapalım. Zaten diğer tatlılarımız da var. Ama biz özellikle 20 her yerde bulamaz.
Aynen. Aynen. İrmik helvasını her yerde bulamazsın. Baklavayı, katmeri her yerde bulursun ama irmik helvası her mekanda yok.
Evet. Tadı zaten irmik helvasının güzel.
Aynen, aynen abi.
Zaten sen de yapacağın için biraz daha güzel olacak.
Aynen. Aynen abi.
Sevgisini de katacak Abdülsamet.
Siz yemeğe devam edin.
Tamam.
Yemekten sonra tatlıyı yapmaya başlayalım.
Şeye geç. Tamam başlayalım. İrmik helvasını yaparız.
Tamam.
Onun tadına bakarız.
Tamamdır abi.
Evet şu an Abdülsamet'le beraber irmik tatlısını yapmaya başlıyoruz.
Evet abi. Burada şerbetimiz var abi.
Evet.
Şeker ve su var içinde.
Evet.
3 saat kaynıyor ocakta.
Kaynıyor. Evet.
İstersen şerbeti koymaya da başlayalım.
Tabii başla sen.
Bu peynirimiz de Hatay'dan geliyor.
Hatay'dan geliyor.
Aynen abi.
Hatay peyniri. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an peynirimiz de eriyecek.
Bunun haricinde baklavamız var. Şöbiyet, havuç dilimi, baklava, irmik tatlısı.
Kare baklava, yani bütün,
Ayrıyeten fırında biz katmer yapıyoruz. Katmer satıyoruz.
evet katmer çeşit, bütün tatlı çeşitlerimiz bulunuyor.
Aynen. Aynen aynen abi. Aynen.
Ama biz özellikle irmik helvasını istedik.
Aynen.
Şu an bize irmik helvasını yapıyor. Evet. Abdülsamet elle de yakışıyor bu iş. <laughs> Vallahi.
İrmiğimiz de abi 5 saat kavruluyor.
Evet.
İçine tereyağı koyuluyor. İrmiği 5 saat kavuruyoruz.
Evet.
Aynen.
Günlük bu tepsimiz bitiyor mu Abdülsamet?
Aynen günlük bitiyor abi. Bu doluyor böyle.
Evet, günlük bitiyor.
Aynen aynen abi. Şimdi ortalama yapıyoruz.
Evet, şu an 20'ye de giriyor arkadaşlar.
Evet.
Her sabah erken yeniliyor, 5 saat kavruluyor. Hatta şu an şerbet falan bitmek üzere aynen.
Evet. Özellikle bunun için gelenler oluyor mu bu irmik helvası için?
Aynen tabii abi.
Özellikle gelenler oluyor.
Yemek için değil de sadece irmik tatlısı için gelenler oluyor.
Evet. Evet, şu an irmik helvamız hazır.
Hazır abi. Aynen.
Şu an tabağa aktaracağız. Sinan, sizden bu tarafa doğru gel. Samet. Evet. Evet. Şu an gördüğünüz gibi irmik helvasını of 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 of. Şu an burada krize giriyorum bak. <laughs> Evet, fıstığımızı da attık. Evet. Buradan da masaya gireceğiz. Ve irmik helvamı ben alayım. Alıyor musun? Yok, bir şöyle bir kaldıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi irmik helvamız. Evet, şu an tadına da bakacağız. Şu an sıcak. Bakalım.
Biraz soğusun istersen öyle var.
Biraz soğusun vallahi, yoksa ağzımıza yapışacak.
Aynen abi. Aynen.
<laughs> Biraz soğusun. Ondan sonra tadına da bakacağız. Soğudu mu? Evet Sinan, alıyor musun? Evet, şöyle bak. Şu an arkadaşlar şöyle bir tur çevireyim. Dur lan, olmaz. <laughs> Olmaz. Evet, şu an yemeğe geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu irmik helvasının baklavaya vesaire diğerleri ben değişmem.
Aynen.
Ben beğendim. Çok tadı da gayet güzel yani.
Aynen, afiyet olsun abi.
Size geldiğiniz zaman mutlaka Pişirici Kebap'ta istiyorsunuz. Bak bak şöyle bir bak Sinan. Biraz gölgüsü gibi oldu ama tadı harikaymış. Ben beğendim. Abdülsamet, eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Abdülsamet, eline sağlık.
Evet abi, afiyet olsun.
Bizi misafir ettin.
Eyvallah.
Küşlemenin tadına baktık.
Afiyet olsun abi.
İrmik helvasının tadına baktık. Yani diğerlerinin tadına bakmadık ama zaten hepsini yiyemeyiz.
Aynen. Başka zaman bekliyoruz inşallah.
Başka zaman inşallah geleceğiz. Ellerine sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun abim. Afiyet olsun.
İnşallah devamını bekliyoruz.
Eyvallah.
Zaten aynı zamanda Instagram hesapları Pişirici Kebap, Abdülsamet Apuhan'ı takip edebilirsiniz.
Tekrar bekleriz abi. Aynen. Abdülsamet Apuhan evet bir aynen abi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Like atalım. Yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayınız. Abdülsamet, bir el sallayalım.
Eyvallah abi.
Hadi.